İnsan öyle boş bir eve ait hisseder mi? Aklım dolu, kalbim alacaklı şişe dibi. Dizlerim üşümeden yakardım eskileri. Bir sana kıyamam. Geldi taklım sakladı tutuşan gözlerini.
Neyi çekiyorsun?
En derin sırrını vermeyen bir çocuk gibi. Ellerin elime değdiği o günden beri. Bir sana.
Şu an kahve içmeye geldim.
Çilekli. Beni çek, beni, beni çek.
Seni çekmeyeceğim. İçinde çok garip bir şey var. Ya birazcık daha düşürsem bu arada çıkaracağım.
Ya şurup.
Çektiniz mi? Bak yemek.
Bir tane kahve aldım.
Karşıya bineceğim.
Koy. Arkadaşlar kaç tane pipet kullandık biz?
Yalan söylüyor.
Tadını sevmedim.
İçemeyecek.
İçemiyorum.
Tatlı içemiyor.
Bence çok tanıdık.
Şurup içiyor.
İçemiyorum.
Ya bir git ya, otur yerine.
Ne gö?
Gidiyor.
Yavaş on bir dakikası var.
Görüşürüz.
Görüşürüz canım Allah.
<laughs> Yeni selamlaşma güzel.
Hani bir tane adam var ya, ikisi de bir anda. Hadi görüşürüz, dikkat.
Allah.
Bence bunda ormanlı bir şey yok.
<laughs> Nasıl sorma?
Tanıdık.
Abi şimdi nasıl ödeyeceğiz?
Ödedik ya.